Tabii o açık değil şu an. Çok yüksek sesle. Aha. Carrier geldi. Tüm gezegen. Dur anne, nasıl lan? Every planet, every story. Ne? Same story. Her gezegen aynı hikaye. Gidişatınızın noktası ne? O tarz bir şey. Yani çabalarınız anlamsız. Bu kılıca sahip olduğum sürece bize hiçbir şey yapamazsınız. Hadi be. Karınca. Plan yapmaya çalış. Oha, sinirlendi. Dinleyin beni çocuklar. İkiniz içeri gidiyorsunuz. Enerji çekirdeğini bulun ve patlatın. Ben bunları halledeceğim. Yapma lan. Oğlum ses bende niye az? Aha. Ne koydu lan üstüne? Beni korkutamazsınız. Hadi yapabiliyorsanız yapın. Seni karınca. İlk sen, sonra iki kardeşin, iki korkak kardeşin ölecek. Hayır. O. Oo. Yeşil güç. Gizli ajan baba orada bir yardım çaktı. Gizli ajan baba orada bir yeşil ışığı çaktı. Ben onu gördüm. Oğlum bu nasıl patlama? Her yer patladı. Böyle bir şey yok. Seslendirici olabilir. Konuşması için. Oğlum madem kalkan açtın ve yeşil ışıkla açtın, nasıl hasar aldın? Aa, ikinci saldırıyı yapıyor. Yandık. Yandık evet. Sentimen'e veda ediyoruz. Yapmayın. Yapmayın. Lan yeşil ışık var, bir şey yap. Aha. Oo bak gitti. Şey ileri gitti. O ne oluyor? Abi sen kamera povuna geldik. Oğlum çok iyi lan. Bu arada animasyon çok iyi. Artı olarak ilerleyen Skibidi bölümlerinde Titan Kameranın povundan göreceğiz yine bu şekilde. Ona da bir gönderme. Baya güzel. Ha bu nerenin çekirdeği kardeşim, al bunu. Patlamıyor da. Tamam da çekirdeği böyle ateş atarsan çekirdek daha da güçlenir. Çekirdeğe güç veriyorsun yani şu an.